Abi bakayım orada sil.
Bunlar var. Vuramaz değil mi?
At.
2, 3.
Ya çok gitti aşağıya. Tamam tamam tutuyorum hadi. Sağlam sağlam bırakma. Bas. Bas tekrar. Dur bir dakika, basma basma sakın. Bu sağlam daya buraya da ben kolunu tutayım orada da eline geliyor. Sağlam tutuyor musun sağlam? Daya kolunu.
Dayadım şuraya dayadım işte.
Ha, ha, sağlam da. Tut İbo. Aferin. Bir daha, bir daha, bir tane daha var. Tamam. Git. Beni de çek, beni çek ondan sonra. Çekiyorum. Dur.
Üf. Tamam.
Tutuyorum.
Üf.
Helal olsun.
Çek.
Bir, iki, üç. Aferin lan. Zıpkın gibi.
Sesi duydun mu?
Kapatın tüfek şeyleri, kırın tüfekleri.
Ha? Sesi duydun mu? Sesi sesi.
Süper.